Kedi çocuk gizemli yıldızın anahtarını arıyor. Kedi çocuk, baksana. Az önce gökten böyle bu yıldız düştü.
Yıldız mı? Nasıl yani?
Yani bilmiyorum, gökten kaydı ve düştü. Ve üzerinde böyle bir yer var, anahtar deliği. Anahtarında Romeo geldi ve sakladı.
Sakladı mı? Nereye sakladı?
Bilmiyorum, burada değildim ama buraya bir yere sakladı. Bunu açmamız lazım. Kedi çocuk, içinde gizemli bir şey olabilir. Bak ses geliyor.
O zaman hemen aramalıyız. O anahtarı bulup bu gizemli yıldızın içini açmalıyız.
Bence de kedi çocuk. Hadi bir an önce arayalım.
Hmm, acaba nerede ki? Bu kaykayların arasına saklamış olamaz bu Romeo. Daha gizli bir yere saklamıştır. Aa, bunları buraya kim dizdi? Romeo mu dizdi? Bunları bir çekelim bakalım. Belki dondurma fabrikasının içine saklamıştır. Dondurmaların içinde de yok. Nerede ki bu arkadaşlar? Allah Allah. Ama bir an önce o anahtarı bulmalıyız. Romeo onu sakladıysa kesin çok önemlidir içindeki. Koltuğun arkasına bakalım. Burada da yok. Burada da yok. Hmm, buradaki arabaların içine saklamış olabilir.
O zaman Romeo, bu araçları dökelim buraya, ne yapalım?
Bence de. Ben bir kenara çekileyim. Sen bu araçların hepsini dök.
Tamam, burada da çok araba var ama. Neyse, üzerine gelmesin, dikkat et.
Bu kadar arabayı ne zaman almışız biz ya? Neyse, hadi dökelim bunu.
Ay, umarım anahtar bunların içinden çıkar. Kedi çocuk. Burada da yok anahtar. Yok, o kadar arabayı döktük ama yok anahtar. Bu yıldızı açmamız lazım.
Burada nasıl olmaz ya? Bu Romeo nereye sakladı bu anahtarı? Acaba bu kamyonun altına mı sakladı? Belki tekerlerinin altına saklamıştır. Tekerinin altında da yok. Bu çuvalın içine saklamış olabilir. Bu bir kum çuvalı. Bence bunu biz dökmeliyiz buraya.
Bu kum çuvalının içinde olabilir. Bakalım. Önce bir dökelim bunu.
Umarım bunun içindedir. Evet, işte anahtarı bulduk kedi çocuk. Bu anahtar. Bak.
O zaman hadi hemen açalım. Gizemli yıldızın içindeki neymiş?
Bakalım anahtar deliğimiz nerede? İşte buradaymış. Yıldızımızı açalım.
Dur Tuğba abla.
Ne oldu?
Bir dakika ya. Hemen açma öyle.
Ne yapacağım?
Bence diğer videoda açalım. Bunun içinde ne varmış? Arkadaşlar bizi hemen buradan takip edin. Aşağıda abone ol yazıyor. Diğer videoda bunun içinde ne var ona bakalım. Kanalımıza abone olmazsanız göremezsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.